Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Furkan. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar PUBG oynayacağız. Neden bu zamanda bir giriş yaptığımı bilmiyorum. Ve neden tek başıma atladığımı da bilmiyorum. Canım istedi. Yasnaya Polanya. Eğer PUBG'de Yasnaya Polanya'ya inebiliyorsanız inin. Çok iyi lootlar buluyorsunuz orada. <clears throat> Çıkalım. Ne yaptım lan? Burada ne var? Silah mı silah yani, pompalı da pompalı. Silah mı silah. Nerede çıkış? Bir şey gördüm. Bir şey değilmiş. Oğlum bu ne ya? Hiçbir şey yok. Yukarı çıkıyorum. Ay bir ateş etmiş. Kim oğlum o ateş eden? Şunu alalım, şuna takalım. Şuradan biri ateş etmişti. Neyse şimdi uğraşamayacağım onunla. Belki uğraşabilirim. Kesinlikle uğraşabilirim. Adam şurada. Şu kulübenin nereye kaçıyorsun ya? Adamın ne yaptığını bilenler like atar. Beni görürse helal olsun. Aa, öldürdü. Git bakalım oraya. Ha ha ha.
Kötüyüm. Çok kötüyüm. Neyse. <laughs> Çok iyiydi ya. Çok iyi trolledim. Oğlum yeter lan. Hala kim sıkıyor? Neyse. Ya adamı çok öldüresim var görüp. Yanına gidip. Burada ne var? Ya 15 tane sargı bezim oldu. Bu ne? Yukarı çıkalım. Burada ne var? Ay en sonunda bir sırt çantası. Tamamdır. Burada ne var? Hiçbir şey. Burada ne var? Hiçbir şey. Hiçbir şey yokmuş. Yani bir şey varmış da. Anladınız işte. Burada ne var? Ya şu adamı çok öldüresim var ya. Nerede oğlum bu adam? Neyse. Şöyle. Nerede? Arkadaşlar aha. Yok. Vuramam onu. Şurada biri daha var. Duvarın arkasına kaçtı. Gıcıya bak. Hemen şuradan atlayayım. Şöyle. Koş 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 koş. Girdim. Bura. Hayır. Bura. Hayır. En sonunda bir enerji içeceği. <clears throat> 30 tane sargı bezim oldu. Burada da bir şey yok. Şuraya çıkayım. Enerji. Hiçbir şey. Hiçbir şey. Bombaları almıyorum. Çantamın boşuna yer kaplıyorlar. Zaten kullanmıyorum bombaları.
Bu ses yakından geldi. Kim ateş ettiyse çok yakından geldi sesi. Burada başlık var. Koş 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 koş. AKM var. Bunu yerine alacağım. Şunları bırak, şunları da bırak. <clears throat> Allah'ım buraya gelmiyorsunuzdur inşallah. Siz ölürsünüz, üzülürüm sizin için. Bu ne? 4x. Çok güzel. Aynen 4x bunda olsun. Ya da bunda olsun. Heh, gel gel. Ay. Uğraşamayacağım seninle. Buradan hemen loot yapıp gitmeliyim. Tehlikeli bura. Birileri görüp vurabilir beni. Hemen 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 hemen. Bu ne? Hiçbir şey. Buradan nereye gitsem? Şuradan atlayayım bir yere. Şu araba bulup kaçayım yasnayalım. Zaten güzel. Oy, tüh be. Neyse. Hemen şuradan araba bulup kaçmam gerek. Onun araba mı o? Çal. Nerede? Nerede? Saklan. Neredesin? Öldü. Kaçsam mı ya? Şunu lütfu lütfu lütfu. Öbür adamlara bakmadım, uzaktaydı. Canla basayım hemen şu çalının arkasına geçip. <clears throat> Alanda mıyım? Alandayım da kötü. Kötü yerdeyim. Bizimkilere doğru. Allah Allah.
Gazlıyorum. İnşallah bana sıkmıyorsunuzdur. Sonu çok kötü olur. Gidiyorum. Şuraya bakacağım. Uçak bile benim takım arkadaşlarımdan daha önde. İşte uçağa işaret fişeği atabilsek, uçak bozulsa yere düşse ondan da bütün droplara baksak. Çok iyi olurdu bence. Çok güzel bir hile olurdu. Orada lazer vardı. Şuraya bakayım. Zaten burada tek bir şey bile yoktur. Devam edelim. Şurada evler var. Muhtemelen oradadırlar. Alanın içinden onlara doğru. Hatta şu drop'a doğru gidebiliriz de çok uzak. Önce başkaları varır oraya. Hiç yol yok. Yoldan araba bulacağım. Yol bulmam lazım. Şurada yollar vardı. Haritada görüyorsunuz. 2 numara baygın. Ölsün, bir şey olmaz. Ben ölmüyorum ya. Aha. Taarruz buggy var orada. Koş oğlum koş. Bizimki almadan. Koş. Çok yavaş koşuyorum. Şunu bir içeyim de çok yavaş koşuyorum. Fazla oğlum. Hadi hadi. Neredesin be buggy? Kahveye yaptım. Hadi hadi. Neredesin be buggy? Burada. Drop'u kaybettim ya. Kötü oldu. <clears throat> Şu taraflara falan inmişti ya. Aha orada. Keşke drop'a duman yapmasalarmış. Daha zor bulunurdu.
Gazla gazla. Hadi. Hadi, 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 hadi. Neredesin dropper? Neredesin drop? Allah'ım. Acil çıkmalıyım buradan. Hadi. Çıktım, tamam. Ah, ne oldu? Ne oluyor? What? What is this? Ne oldu ya? Oğlum. Oyunu bug'a soktum. Hemen bakayım şuna. M249. Bu arada 8x buldum da yok, takamıyoruz bir şeye. Kötü oldu. Ama bizimkiler de geliyor. Deliler. Neyse, öbür drop'u anlayalım şimdi. Şuraya düşüyordu, gördüm. Şunu da kapatalım. Dur dur dur. Öbür drop'un dumanını görmeden gitmeyelim. Oğlum, orada drop mu var? Tüh be. Neredesin drop dumanı? Neredesin? Şu drop'a benziyordu ya. Neyse. Şuraya doğru. Yavaş yavaş, sakin. Alanın ortalarına doğru gitmem gerek. Düşme. Nereye gidiyorsam. Şurayı işaretleyeyim. Bir numaraya doğru gidelim. <clears throat> Aşağıdaymış bir numara. Geliyorum oraya. Of, çok kötü hızım kesildi, çok kötü. Aha, orada. Hadi. Bir numaradan önce gitmem gerek. Oh my god. Koşuyorum. Oha lan, kim sıkıyor bu kadar?
What? O neydi abi? Abi her şeyi almış. Gıcıya bak. Helal lan. Neler bulmuş oğlum adam. Kaç tane dürbünüm var? 6x. Onu takalım. Tamam, böyle iyi. Şunları. Ya keşke 8x'i takabilsem ya. Oha, adam neyle gelmiş? Bunu dur, şunun benzinine bakayım. Arkadaşlar sol altta benzini görüyorsunuz. İyi. Bununla gidebiliriz. Benzini iyi. O ne lan? Bir dakika bak, öbür droplar nereye düşüyor? Yok. Ah, uçak orada. Hadi at drop'unu. At drop'unu. Gördüm. Biz drop avcısı olduk ya. Hadi. Oraya adamlardan önce gitmem gerek. Mükemmel bir hızım var. Benzin çok azalmış. Turboya basmayayım. Çok azalmamış da biraz azalmış. Ay dur dur. Hah, tamam, az daha evlerin şeyine çarpıyordum. Bu evlere biri gelmiş, gazlı abicim. Bu evlerde adamlar olabilir, koş. Drop yakında, aynen burada. Dur. Hemen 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 hemen. Oğlum bu ne ya? Neden aldığımı bilmiyorum. Çık çık. Kötü dropmuş. QBS'de ne bilmiyor ne bilmem ki. <clears throat> Oğlum ortası nere? Bura. İşaretlediğim yer. Abi orada adamlar vardı. Kaç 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 kaç. Kaç. Gördünüz değil mi arabayı? Kaç. Denesem mi? Onu denesem mi? Tüh be. Adam bulursam deneyecektim. Adamı o kulübenin içine sıkıştıracaktım.
Ah, işaretlediğim yerdeymişim. Geri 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 gitmek de çok güzel bir duygu. Bayıldım ya. Kim vurduysa öyle. Aha, arkamdan da vuruyorlarmış. Bir önden bir arkadan vuruyorlar. Bu ne? Video çok uzun oldu ya. 19 dakikalık maç mı olur? Evet arkadaşlar, bu video da burada bitsin. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.